Biber gazı göz yaşartıcı bir gazdır. Vatandaşlar tarafından, polis, asker tarafından da kullanılmaktadır. Biber gazı tabii ki göze, cilde ve duyulara zarar verebilecek nitelikte bir etken maddeleri vardır. Biber gazının kullanım amacı öncelikle bireysel savunma olmalıdır. Bireysel savunma olursa Türk Ceza Kanunu'na göre herhangi bir suç teşkil etmez. Lakin bunu savunmanın dışında eğer kullanmaya kalkarsanız biber gazı T C K altıya göre silah sayılmaktadır. Bu nedenle silahlı yaralamadan dava açılır. Silahlı yaralama da şu an alt sınırı iki yıldır. Yapmış olduğu yaralamanın neticesine göre duyu kaybı, organ kaybı ya da yüzde sabit yüzü olduğunda bu sekiz dokuz yıla kadar alt sınırı çıkmaktadır. Biber gazını on sekiz yaş altı kimse kullanamaz, yasaktır. Temin etmek de yasaktır, kullanmak da yasaktır. Temin eden kişi hakkında da adli ve idari işlemler yapılmaktadır. Biber gazına bakacak olursak biber gazını toplumun her yerinde kullanamazsınız. Üzerinizde gezdiremezsiniz. Bunların başında toplu taşıma araçları, okullar, hastaneler, adliye, bazı kamu binalarında girişi yasaktır. Bu nedenle biber gazını kullanırken önceliğimiz ne olacak? Savunma. Savunma dışında biber gazını kullanırsak kanun bizi korumaz. Biber gazı kullanmak hangi durumlarda meşru müdafaa sayılır? Şimdi biber gazıyla saldırıyı bertaraf ettiğiniz ana kadar yasa sizi korur. T C K yirmi beş meşru müdafaa sayılır. Saldırı bertaraf edildikten sonra eğer bir hamle yaparsanız, biber gazını kullanırsanız T C K yirmi beşe girmez. Yani yasa sizi korumaz. Burada önemli olan biber gazını savunma amaçlı kullanmanız. Saldırıyı bertaraf ettiğinizde biber gazının kullanım amacı da biter. Bertaraf ettikten sonra eğer devam ederseniz bu suç oluşturur. Saldırıyı bertaraf ettikten sonra biber gazını kullanırsanız bu silahla yaralamaya girer. Silahla yaralamanın da nitelikli halleri vardır. Bu yaptığınız yaralamanın niteliğine göre bu nedir? Mesela bir duyu kaybı, organ kaybı ya da yüzde sabit ize neden olursanız bu ağırlaştırılmış silahlı yaralamadır. Bunun da alt limiti iki yıldan dokuz yıla kadar, alt limitten bahsediyorum, çıkmaktadır. O yüzden biber gazı kullanırken ölçülü olmak lazım. T C K yirmi beşte kanunda der ki gerek kendisine gerek başkasının bir hakkına yönelmiş demektedir. Yani bu demek oluyor ki size yönelik değil başkasına yönelik de olsa T C K yirmi beş meşru müdafaa kapsamında siz ona müdahale edebilirsiniz. Tabii ki dediğim gibi sınırı aşmamak koşuluyla. Yani saldırı bertaraf edildiğinde meşru savunma T C K yirmi beşin işlemi biter. Saldırıya devam ederseniz eğer, e, suç oluşturur.